Su içer misin?
Sağ ol.
Sabaha göre nasılsın?
Çok iyi.
İyi, iyi. Tansiyonu düşmüş ha?
Aynen.
8'e 6 dedi. İçeride gayet iyi. Sıkıntı yok. İyi, çok güzel. Tamam. Hadi hayırlısı bakalım.
Sağ olun. 12 yaşından beri şeker hastasıyım. Yaklaşık 5 yıldır da diyaliz hastasıyım. Ve sonunda sıradan hem böbrek hem pankreas nakli gerçekleşti. İki hastalığımdan da kurtulmuş durumdayım şu anda. Çok iyi hissediyorum öncekine göre. Yani bugün çıkar mı, yarın çıkar mı, olur mu, olmaz mı? Bekledik, sonunda oldu. Yani zorluklar neydi? Diyalize gidiyordum haftanın 3 günü. O zorluyordu. Vücutta yorgunluk oluyordu. Şeker hastasıydım. 3 öğün insülin yapıyordum. Ondan kurtuldum mesela. Diyalizden kurtuldum. Haftanın 3 günü işime engel olmayacak. 5 yıldır sıradaydım. Sabah diyalize gitmek için 5'te uyanıyordum ben. Tam o sırada geldi telefon. Baktım telefon işte tıp fakültesi numarası. Cevapladım. Dedi acil gelmeniz lazım. Bir anda heyecanlandım. Kardeşimi aradım, kuzenimi aradım. Beraber buraya geldik. Önce diyalize aldılar. Daha sonra ameliyata girdim. Çıktım. Bir gün yoğun bakımda yattım işte çıktım. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Şu an gayet iyi durumdayım.
Yaklaşık 10 gün önce Antalya'da beyin ölümü olan bir vatandaşımızın ailesi organlarını bağışladı. Biz de Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki organ nakli yapan arkadaşlarımızla beraber organların çıkarımını yaptık. Pankreas ve böbrek Akdeniz Üniversitesi'nde Mehmet Bey'e takıldı eş zamanlı olarak. Mehmet Bey'in yaklaşık çocukluğundan beri olan bir tip 1 diyabet şeker hastalığı, 4-5 yıldır da olan bir böbrek yetmezliği vardı ki muhtemel bu şeker hastalığına bağlı bir böbrek kaybı olmuş. Diyalize giriyordu. Biz her ikisini birden Mehmet Bey'e değerlendirdik. Doku grupları tuttu. Öncelikle böbreği naklettik. Daha sonrasında da pankreasını naklettik. Pankreas nakli dünyada da ülkemizde de çok az yapılan nakillerden biri. Yaklaşık 3-4 nakil yapılmakta yıllık Türkiye'de. Benim tahminimde bu yılki ilk pankreas nakli. Biz de Akdeniz Üniversitesi olarak bir süredir pankreas nakillerine ara vermiştik. Bakanlığımızın yeniden ruhsatlandırılmasıyla beraber pankreas nakillerine de başladık. Hastamız ameliyat öncesinde insülin kullanıyordu ve diyalize giriyordu.
Şu anda ameliyattan beri herhangi bir insülin ihtiyacı yok. Yani şeker hastalığı da hallolmuş oldu. Kreatinleri de bugün 0,8 sabahki ölçümleri gayet iyi. Hem böbreği çalışıyor hem pankreası çalışıyor. Elbette ki bir miktar daha bir iyileşme süreci olacak. Ondan sonra konforu çok daha fazla artmış olacak. Şöyle düşünün, hem diyalize giren hem insülin kullanan hastamız bu nakille beraber her iki hastalıktan birden de kurtulmuş olacak böylece. Bu çok önemli bir şey. Biz hem organ bağışı yapan kişinin, vatandaşımızın ailesine Allah'tan rahmet diliyoruz, başsağlığı diliyoruz. Çok ulvi bir iş yaptılar ve bağış yaptılar. Sayelerinde yaklaşık 5 kişi hayata yeniden dönmüş oldu. Çünkü kalp de Akdeniz Üniversitesi'nde nakledildi. Karaciğer ve bir böbrekte Eğitim Araştırma Hastanesi'nde nakledildi.